Efendim?
Senin için de geç bir saat mi?
Yo, ben müsaitim.
Geç kalmış bir teşekkür için aradım. Benim gibi bir adama kan vermişsin.
Borçlu hissetmen için yapmıştım. Demek ki işe yaramış.
Yaradı. Sadece ben değil, bütün ailem sana borçlu hissediyoruz.
İyileştin mi?
Çoktan hastaneden çıktım bile.
İnanmıyorum.
Benim gibi bir adamı hastanede tutabilirler mi sence?
Doğru. Şaşırmamalıyım. Seni kim nerede tutmak isterse sen oradan gidersin.
Lafımı da sokarım yani diyorsun. Sen nasılsın peki? Uzun zaman oldu, konuşamadık.
Ben iyiyim. 2 gündür birkaç bir şey vardı. Ama lütfen sorma. Yani ailesel problemler. Geçti bitti. Holdingde çalışmaya başladım. Yabancı yazışmaları yapıyorum.
Bravo, senin için çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Zülal'le her şey yoluna girmiş. Ben de aranızın düzelmesine sevindim.
Samimi ol. Nezaket göstermek için kendini zorlama. Zaten her şey de yoluna girmiş sayılmaz. Sanırım gemi bir kere su almaya başlayınca suyu ne kadar boşaltmaya çalışsan da eskisi gibi gitmiyor.
Anlamadım.
Boş ver. Belki bir gün uzun uzun konuşuruz. Sahi bir yemek yer miyiz?
Biz, ikimiz.
Bir teşekkür ve özür yemeği. Sen madem bana kan verip düşmanlığı bozdun, benim de sana bir adım atmama izin ver. Bana öyle nefretle bakma.
Beni çok kırıyorsun.
Ne yapıyorsam sana olan sevgimden yapıyorum.
Ben böyle sevilmek istemiyorum.
Sen benim karımsın Zülal.
Ya! Aa! Ama bırak, dur, istemiyorum.